Değerli takipçiler, değerli takipçiler, Kerem Bürsin'in Kerem Bürsin ve Hande Erçel'den söz ediyorduk. Kerem Bürsin ve Hande Erçel'den bahsediyorduk. Bu videoda da yine Kerem Bürsin ve Hande Erçel'den ve onların aşklarının büyüklüğünden söz edeceğiz. Ben böyle konuştuğum zaman Hande Erçel ve Kerem Bürsin'ü çok fazla haz etmeyen ve başka ünlülerin fanı olan takipçiler hemen yazıyorlar. D M'den yazıyorlar, yorumlarda yazıyorlar, burada yazıyorlar. E, ve Hande Erçel ile Kerem Bürsin'in e, ilişkisine, sevgisine inanmadıklarını yazıyorlar. Onlar ne yazarsa yazsın, ne yorumlarsa yorumlasın, ne derse desin, e, böyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Hande Erçel ile Kerem Bürsin'in yaşadığı ilişki tam anlamıyla gerçek. E, pardon, şuraya bir şey not alıyorum unutmadan. E, İspanya. Evet. Evet. E, şunu söyleyeceğim. Kerem Bürsin İspanya'dan döndükten sonra orada kendisine gösterilen yakın e, ilişkiye, yakın e, sevgi gösterisine teşekkür anlamıyla, teşekkür anlamında bir tweet attı. Dönünce, pazar günü döndükten sonra, Hande onu karşılamıştı havalimanında biliyorsunuz, eve gittikten sonra. Bu küçük zaman diliminde Gran Canaria kesinlikle evden uzakta bir ev haline geldi. <clears throat> Kerem söylüyor, Kerem Bürsin. Böyle özel ve güzel bir yer, muhteşem konukseverlik için teşekkür ederiz. Yakında geri geleceğim. Arkasına da kalp ekledi Kerem Bürsin. Geri geleceğim. Ve İspanyollar ona cevap vermeye başladılar. Yağmur gibi yağdı cevaplar. Seni çok sevdik. Gel ama Hande'yi de getir. Hande'ye de gel. Hande'ye de gel. Hande'ye de gel. Hande'ye de gel. İtalyanlar da aynı şekilde. Hande'ye de gel. İtalya'ya da gitmişti biliyorsunuz geçen hafta, geçtiğimiz günlerde. Onlar da Hande'ye de gel. Kerem Bürsin'ü Hande Erçel'le birlikte görmeyi çok istiyorlar. Hande'yi Kerem'le görmeyi çok istiyorlar. Onları birlikte görmeyi çok istiyorlar. Allah ayırmasın diyoruz. Amerika'ya birlikte gideceklerdi. Planları o şekilde. Los Angeles'a Hande Erçel dil öğrenmeye gidecek ve oyunculuk eğitimi almaya gidecek. Ancak şimdi bu İspanya'ya, e, İspanya'da iş yapmak istiyor Kerem Bürsin ve bunu açıkça söyledi. İspanyol e, televizyonlarıyla röportajlarında açıkça söyledi. İspanyol sinemasını çok takdir ettiğini, çok sevdiğini, beğendiğini, aktörlerini, yönetmenlerini çok beğendiğini, İspanyolcayı çok sevdiğini, henüz konuşamıyor ama e, söyledi.
Ve teklif teklifler olduğundan da bahsetti. Kendi projesini de ortaya koymak istediğini söyledi. Kendi düşündüklerini de. Kerem Bürsin. Eğer Kerem Bürsin İspanya'ya giderse Hande Erçel'i de yanında mutlaka götürecek. Mutlaka götürecek ve belki de birlikte iş yapacaklar orada. Şimdi İspanyollar bir şey başlattı diyorum ya. E, İspanyollar başlattı bunu. İspanyol hayranları. E, James Bond'u oynayan aktör artık James Bond'u ben canlandırmayacağım dedi ve bıraktı. iki bin altı yılından beri o canlandırıyordu. E, artık ben canlandırmayacağım diye dedi. beş filmde oynadı ve bıraktı. İspanyollar Kerem Bürsin oynasın diye dünya çapında kampanya başlattılar. Hashtag Kerem Bürsin X James Bond şeklinde siz de katılabilirsiniz. E, bu hashtagle siz de destekleyebilirsiniz. Kerem Bürsin, Kerem Bursin küçük X James Bond e, hashtag ile ve e, bu hashtag kampanyasında şu göze çarpıyor. Kerem Bürsin James Bond oynarsa Hande Erçel ile sevgilisi oynasın. Bond kızlarını oynasın. Hani James Bond'un hep sevgilisi olur ya filmlerde. James Bond karakteri aslında çapkındır. Birkaç tane kızla gönül eğlendirir filan. Karşı ülkenin casusuyla da gönül eğlendirir ve o onu öldürecekken James Bond onu öldürür, o kızı öldürür ve üzülür seyirci bu güzel kızı öldü diye filmde filan. E, Hande Erçel Bond kızı oynasın. Yani James Bond'a yardımcı olan, onun e, yardımcısı ve sevgilisi olan kızı oynasın şeklinde yoğun bir istek var. Tabii inşallah o günleri görürüz. İnşallah bu rol e, Kerem Bürsin'e kısmet olur. Tabii ki dünya üzerinde e, başka aktörler de aday olarak gösteriliyordur böyle önemli bir rol için. Kerem Bürsin İspanya'daki röportajında kişisel yaşamdan Sen Çal Kapımı dizisine, Sen Çal Kapımı dizisi İspanya'da şu anda ikinci, ilk sezonu gösteriliyor. Feminizme e, kadar birçok soruyu cevaplandırdı. Hande Erçel'le ilgili sorular da soruldu ve onları da cevaplandırdı. Ne dedik? İspanyollar, ha, ke, e, Hande'yi de al gel. Ee, şimdi Kerem Bürsin'in ve Hande Erçel'in hayatının nasıl evrileceğini inanın bana onlar da şu anda kendileri de tam anlamıyla bilmiyorlar. Zaten Hande Erçel'e geçen gün arkadaşlar sordu, muhabir arkadaşlar. Los Angeles, Amerika'ya yerleşme konusunda ne durumdasınız diye. Daha henüz net bir şey yok dedi.
Net bir şey yok dedi. Çünkü Türkiye'de iş yapmak istiyor Kerem Bürsin. Burada bir film çekmek istiyor. Onun senaryo yazım aşaması devam ediyor. Ee, biliyoruz o bir kitap Aşk Köpekliktir kitabının son hikayesini çekmek istiyor. Son öyküsünü çekmek istiyor. O kitaptaki son öyküyü. Yayın hakları bende dediği kitap bu olsa gerek. Bu olsa gerek. Ee, ve İspanyollara da e, bende bir kitap var, roman var, yayın hakkı bende. İspanya ile Türkiye arasında geçen bir hikaye e, demişti. E, ve İspanyollarla da bunu da çekmek istiyor. İspanyolların teklifleri var. Dubai'den teklif olduğunu söylüyor. Pek çok ülkeden teklif olduğunu söylüyor. Karar verecekler ve hayatlarını bundan sonra ona göre e, kuracaklar. Ben her ikisinin birden yurt dışında mutlaka, şimdi bu aşamada yurt dışında çalışmaları gerektiğine inanıyorum. Hem Hande Erçel, Hande Erçel'in hem Kerem Bürsin'in mutlaka yurt dışında e, gelen iyi bir teklifi değerli, değerlendirip yurt dışında çalışma. Ayrı ayrı projeler de olabilir. Biri İtalya'da, biri İspanya'da, biri Dubai'de, biri İspanya'da da olabilir. Ayrı ayrı projeler de olabilir ama mutlaka yurt dışında çalışmaları gerektiğini düşünüyorum. Kendileri için bu çok daha iyi olacaktır dünyaya açılma açısından. Kerem'e sordular, part, İspanya'da sordular. Partnerinizle çalışmak nasıl? Partnerinizle çalışmak nasıl? Bu iş, bu iş yani her işte olduğu gibi hislerim var ama kurallar koymak zorundasın. Kurallar koymak zorundasın. O senin sevgilin olabilir ama bu iş, iş yapıyorsun ve o işin dört dörtlük yapılması lazım ki işkolik, disiplinli bir insan Kerem Bürsin. Bunu çok iyi anlıyoruz. Kendisinin bize söylemesine gerek yok. Biz anlıyoruz zaten. Çok Hande de öyle. Çok disiplinli iş konusunda hiç asla. Hatırlıyor musunuz o canlılarda, canlı yayınlarda nasıl Kerem'e karşı çıkıyordu? Kerem diyordu ki bir dakikada hadi canlı açalım, iki dakika. Hayır, sete çağırıyor. Set bekliyor. Set beklemez. Set Hande devamlı o canlı yayınlar hani bir an evvel oradan çıkılsın karavandan sete gidilsin. E, Hande çok disiplinli. Kerem de öyle ama Kerem'in bir çocukluk tarafını olduğunu hepimiz çok iyi biliyoruz. O araya sıkıştırdığı şakalar, o e, o ettiği sözler, şimdi burada söyleyemiyorum o kötü sözler, Hande'yi gülen, Hande'yi utandıran, kızartan o kötü sözler hep o yaramaz çocuktan çıkıyordu. Ama onlar birlikte çok mutlular. Allah mutluluklarını artırsın. Ee, Kerem Bürsin İspanya, İspanya macerasını, Kerem Bürsin'in İspanya macerasını ne kadar konuşsak azdır. Benim burada söylemek istediğim, istediğim sekiz on gündür birbirlerinden uzaktalardı, ayrılardı. E, zaman zaman aynı evde yaşıyorlar, zaman zaman herkes kendi evinde yaşıyor. İstanbul'da da öyle, kendi düzenleri de var. E, hiçbir zaman Kerem Bürsin evini kapatıp tamamen Hande'nin evine yerleşmedi. E, ki Hande de Kerem'in evine yerleşmedi ama e, bazen iki üç gün birbirlerinin evinde misafir olabiliyorlar. E, ve bu araya bir yedi sekiz on gün girmişti, görüşmüyorlardı bu seyahatle birlikte. Şimdi o e, şeyi, ayrılığı kapattılar ve İspanya dönüşü tekrar bir araya gelmeye başladılar. Bana soruyorsunuz, D M'den çok geliyor, Bilal Bey evlilik konusunda ne diyorsun diye. Ben ne kadar anlatsam, ne kadar video çeksem evlilik konusunda Kerem Bürsin'le Hande Erçel'in kendi düşüncelerimi aktarmak için e, ne kadar video çeksem yine bu soru geliyor. E, şimdi onların iş yapma zamanı. Elbette evliliği mutlaka her ikisi de istiyor. Ancak e, ikisini de çok iyi biliyorsunuz. İkisini de çok iyi tanıyorsunuz. Özellikle Hande Erçel kariyer odaklı. Çok kariyer odaklı. Ama çok fazla kariyer odaklı. Ama e, Kerem Bürsin de tabii hayatının sonuna kadar yanında olmasını istiyor. Çok dürüst bir insan Kerem Bürsin. Kerem Bürsin çok dürüst bir erkek ve sevdiğimi tam seven bir erkek. O yüzden de e, Hande onu e, hiçbir zaman bırakmak istemiyor ve istemeyecektir de. Hande'nin hayatına çok yanlış insanlar da girdi ve Hande'yi çok üzdüler. Kerem Bürsin gibi bir erkeği bulmuşken Kerem için de Hande aynı değerde. Şimdilik onlar için çalışma zamanı. Gelecekte ne olacağını hep birlikte göreceğiz. Peki değerli takipçiler, beğendiyseniz beğen yapın. Abone değilseniz lütfen kanalıma abone olun. Sevgiyle.